Star TV'nin yeni dizisi Ada Masalı oyuncularının eşlerini ve sevgililerini sizler için derledik. İpek Tenolcay, 1970 doğumlu güzel oyuncu uzun bir dönem mankenlik yaptı. Daha sonra birçok yapımda yer aldı. 1992-1996 yılları arasında Nurettin Ersoy ile bir evlilik gerçekleştirmiş ve ayrılmışlardır. Bu evliliğinden Yağmur Ersoy isminde bir kızı vardır. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Nihan Büyükağaç, 1981 doğumlu Nihan Büyükağaç ilk ekran deneyimini 2005 yılında 5. Boyut dizisinde yaşamıştır. Daha sonra birçok yapımda yer aldı. Murat Yıldırım ile evlidir ve bir çocuk annesidir. Bülent Çolak, 1977 doğumlu usta oyuncu birçok dizi ve filmde yer alırken asıl çıkışını Geniş Aile dizisinde yapmıştır. Senaryo yazarı Sefa Öztürk Çolak ile evlidir. Okyanus Çolak adında bir çocukları vardır. Cem Anıl Kenar, 1990 doğumludur. ODTÜ İşletme Bölümünden mezun oldu. Aldığı tüm spor eğitimlerinin ardından oyunculuk alanına yönelmiştir. İlk deneyimini Hayat Şarkısı adlı diziyle yaşamıştır. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Beril Pozam, 1995 yılında dünyaya gelmiştir. Birçok tiyatro oyununda sahne teknisyeni, oyuncu asistanı ve çevirmen olarak görev almıştır. Beril Pozam, Masumlar Apartmanı dizisinde rol alan Uğur Uzunel ile beraberdir. Özge Demirtel, 1994'te dünyaya geldi. İlk oyunculuk deneyimini Gökhan Türkmen'in Sır adlı video klibiyle yaşadı. Daha sonra birçok yapımda yer aldı. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Rami Narin, 1993 Hatay doğumludur. Cornetto reklamında da oynayan ünlü isim ilk olarak 2014 yapımı Ezra dizisinde Taylan karakteriyle yer aldı. Daha sonra birçok yapımda yer aldı. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Eylül Ersöz, 6 Eylül 2001 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. İlk dizi deneyimini Gülperi dizisinde oynadığı Zeliha karakteriyle olmuştur. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Ayça Ayşin Turan, 25 Ekim 1992 tarihinde Sinop'ta dünyaya geldi. İlk kamera önü oyunculuk deneyimini 2011 yılında Dinle Sevgili dizisinde Gülfem karakterini oynayarak yaşadı. Daha sonra birçok yapımda yer aldı. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Alp Navruz, 2 Şubat 1992 doğumludur. Kariyerine modellik ile başladı. Kariyerine Ceberrut sinema filmiyle adım atan Navruz, ilk dizisi Arkadaşlar İyidir de Berke rolünü canlandırdı. 1,5 yıldır birlikte olan Alp Navruz ile Ebru Şam'ın ayrıldığı iddia edildi. İkili Instagram'dan birbirini takipten çıktı. 2009 Türkiye Güzeli Ebru Şam ile oyuncunun evlilik planı yaptığı konuşuluyordu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.